Evet ustalarım, temin o yer, bulduğum yer, o tenekeyi çıkardığım yer şurası. Bakın böyle sanki böyle burası oyulmuş gibi. Tam burası böyle. Bu taşın devamı burası. Şurası. Makineyi tuttuğumda sizler de görün. Makineyi tuttuğumda tam burada, burada da bir daha sinyal veriyor. Ama metal sinyali veriyor. Sizce burası bir kasa olabilir mi ya da başka bir şey? Açmayı deneyeceğim burayı. Açabilirsem görüntüleri paylaşırım. Açamazsam da bir dahaki, elimde şu an malzeme yok. Malzemelerle geldiğimde görüşürüz. O zamana kadar videoyu da yayınlarsam.